Çıktım Elçin Luna'yı almaya. Bu sefer kanguru ile gidiyorum bacım. Bir de deneyeyim bakayım tekrardan bu havada bu yokuşu. Kanguru ile çıkarsam çok yorulur muyum? Zannetmiyorum o kadar yorulacağımı. Çünkü bebek arabasını itmek çok zor oluyor, ağır oluyor. Şu an o kadar zorlanacağımı düşünmüyorum. Şu yağmurluğumu annem almıştı bana. Kaç senelik. O zamanlar tombiştim tabii. Şu an bak çocuğumla ikimiz giriyoruz işte. Gene bu kadar kilolu değildim tabii. yetmiş ikilerde falandım hep. Ee, kulağına çamur anne. Kafamızı kapatalım ha. Elçin'e de montunu aldım. Ama bir tık serin, üşümesin. Ablaya gidiyoruz, evet. Evet annem, ablana gidiyoruz.